68'den beri buradayım başkanım, daha böyle iş.
Kıymetli Silivri hemşerilerim, değerli Selimpaşalı hemşerilerim, şu anda Selimpaşa Araptepe mevkiindeyiz. Altyapısıyla, üst yapısıyla yıllarca, yaklaşık belki 40 yıldan bu yana beklenen bir yatırımı Silivri hemşerilerimizle buluşturmanın gururunu yaşıyoruz. Daha modern, daha kullanışlı, daha konforlu bir Silivri için durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 20 kilometre kare bir alanın içme suyu ve atık suyu imalatını gerçekleştirdik. Yaklaşık 13 kilometre kare büyük bir alanın da asfalt çalışmasını yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, İSKİ Atık Su Daire Başkanlığımız, İSKİ Su İnşaat Daire Başkanlığımız ve Silivri Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüzle birlikte ortaklaşa yapmış olduğumuz çalışmaların Silivri hemşerilerimize hayırlı olmasını ben gönülden diliyorum.